CAMİLERİN TOPLUMSAL ROLÜ. Bizzat cami kelimesinin anlamı aslında camilerin toplumsal rolü hakkında önemli ipuçları vermektedir. Çünkü cami kelimesi toplayıcı, toplayan, bir araya getiren anlamına gelmektedir. İlk dönemlerden itibaren cami, İslam'ın özünde yer alan birlik, beraberlik, yardımlaşma ve dayanışma ruhunun canlı tutulmasında önemli rol oynamıştır. Cami ilk İslam toplumunun oluşumunda merkezi bir rol oynamıştır. Bu amaçla Hazreti Peygamber hicretten sonra Medine'ye varır varmaz hemen bir mescid, Mescid-i Nebevi inşa ettirmiş, İslami kurumları oluşturmaya camiden başlamış ve ilk kurulan İslami müessese cami olmuştur. O, ashabıyla istişare toplantılarını burada yapmış ve birçok hayırlı faaliyetlerin temeli camide atılmıştır. Böylece camiler, İslam'ın ilk dönemlerinden itibaren Müslümanların hayatında önemli bir yer tutmaya sürdürmüştür. Hz. Peygamber'in örnekliği bağlamında bakıldığı zaman camilerin ibadet yeri olmanın ötesinde bir içeriğe sahip olduğu hemen fark edilir. İçinde eğitim faaliyetlerinin yapıldığı, toplumu ilgilendiren bazı konuların görüşüldüğü, evi barkı olmayanların barınağı ve daha çok hayırlı faaliyetlerin yapıldığı bir mekan olarak cami, herhangi bir yerleşim biriminde hep merkezi bir konumda olmuştur. Hatta camiler yerleşim merkezlerinin oluşumunda belirleyici olmuştur. Yeni kurulacak olan yerleşim merkezlerinde önce cami yeri belirlenmiş, sonra şehrin diğer kısımları onun çevresine kurulmuştur. Böylece camiler, Müslümanların problemlerinin çözüme kavuşturulduğu, birlik ve beraberliklerin pekiştirildiği, sosyal dayanışmanın temellerinin atıldığı, ibadet etmenin yanında eğitim ve benzeri diğer faaliyetlerin sürdürüldüğü çok yönlü işlev gören müesseseler olarak hizmet vermişlerdir. Camiler Allah'a bağlılık bilinciyle insanları bir safta birleştiren, her türlü mesleki, sosyal, kültürel, statü farklarını ve imtiyazlarını bir kenara bırakarak onları kenetleyen ve adeta bir vücut haline getiren bir işleve sahiptir. Toplumsal kaynaşmayı, birlikteliği, yardımlaşma ve dayanışmayı bundan daha güzel ne sağlayabilir?
Cami adabı. Cami adabına ilişkin kuralları başlıca üç başlık altında incelemek mümkündür. Bunlardan birincisi, toplumsal birer mekan olarak camilerde gözetilmesi gereken insani ilişkiler ve nezaket kurallarıdır. Çünkü camiler insanların ibadet ve dini nitelikli faaliyetler için bir araya geldiği mekanlardır. Orada insanlar bir arada bulunmaktadır. Aynı mekan birçok insan tarafından ortak olarak paylaşılmaktadır. İnsanlarla bir arada bulunmak ve aynı mekanı ortam olarak kullanmak bir takım nezaket kurallarını gözetmeyi gerektirir. Saygı, sevgi, nezaket, başkalarını rahatsız edebilecek hareket ve tavırlardan uzak durma, kimseyi incitmemeye ve rahatsız etmemeye özen gösterme gibi bu kurallar zaten İslam dininin muaşeret adabı kapsamında yerine getirilmesini istediği kurallardır. Peygamber Efendimiz insanları rahatsız edici kokularla camiye gelmekten sakınmamızı istemiştir. Bu bakımdan insanlarla birlikte bulunan bir ortam olan camilerde her şeyden önce insanları rahatsız edebilecek tutum ve davranışlardan uzak durmak gerekmektedir. Söz gelimi, çorap kokusu ile camiye gelmek, camide diğer insanları rahatsız edebilecek tutum ve davranışlarla bulunmak, cami adabı ile bağdaşmaz. Her mescide gidişinizde temiz ve güzel elbiseler giyiniz. Mealindeki ayet-i kerime bu gerçeği anlatan temel bir ölçü vermektedir. Hz. Peygamber'in biriniz cuma namazına gideceği zaman boy abdesti alsın demesi de böyledir. Cami adabı konusunda gözetilmesi gereken ikinci husus camilerin temiz ve bakımlı tutulmasıdır. İçinde ibadet edilen ve çeşitli dini nitelikli faaliyet yürütülen bir mekanın temiz ve düzenli olmaması oraya gelen herkesi rahatsız eder. Bu durum huzurlu bir şekilde ibadete aykırı düşer. Bunun için camilerin bakımı ve temizliği cami cemaatinin ortak sorumluluğundadır. Üçüncüsü ise ibadete ilişkin adaptır. Camiler mecazen Beytullah, Allah'ın evi olarak adlandırılmıştır. Bundan dolayı kutsal mekanlardır. Yüce Allah'a ibadet için yapılmış bulunan bu kutsal mekanların kutsallığının ve saygınlığının korunması gerekir.
Bundan dolayı camilere abdestli olarak girilir. İçinde namaz kılma amacı olmaksızın caminin herhangi bir zorunluluk yok iken yol gibi geçip gitmek için kullanılması caiz değildir. Aynı şekilde cami içinde dilencilik yapmak haram, alışveriş yapmak caiz değildir. Çünkü caminin saygınlığı ile bağdaşmaz. Cemaatle namaz. Namazı cemaatle kılmak önemli bir sünnettir. İslam'ın belirgin özelliklerinden biridir. Mazeretsiz cemaati terk etmek doğru değildir. Çünkü İslam'ın önemli bir şiarı, simge konumundaki işlerinden biri terk edilmiş olur. Cemaat, Müslümanlar arasındaki birlik ve beraberliği sağlayan, sevgi, saygı ve dayanışmayı güçlendiren, bilgi ve kültür alışverişine vesile olan en önemli unsurlardan biridir. Ayrıca salih insanlarla birlikte yapılan ibadetin Yüce Allah nezdinde daha iyi kabul göreceği umulur. Resulullah şöyle buyurmuştur. Cemaatle kılınan namaz, tek başına kılınan namazdan 27 derece daha faziletlidir. Namaz ibadetinin insana kazandırdıkları. Bir Müslüman veya mümin abdest aldığı zaman yüzünü yıkarken gözleriyle işlediği günahlar abdest suyu veya suyun son damlası ile dökülür gider. Ellerini yıkadığında elleriyle işlediği günahlar abdest suyu veya suyun son damlası ile dökülür. Öyle ki kişi bütün günahlarından arınır ve tertemiz olur. Ayaklarını yıkadığında ayaklarıyla işlediği günahları abdest suyu veya suyun son damlalarıyla akıp gider. Nihayet o Müslüman günahlarından tamamıyla arınmış olur. Namaz, insana güzel duygular kazandıran, onu manevi huzura kavuşturan en önemli ibadetlerden biridir. Namaz kalbi aydınlatır, ruhu temizler, insanı kötülüklerden uzaklaştırır. İnsanı iyi düşüncelere ve güzel ahlaklı olmaya sevk eder. Namaz, insanı günahlardan arındırarak onu Allah'ın rızasına kavuşturur. Namaz müminin miracıdır. Allah'ın huzuruna çıkışıdır. Onun için imanın zevkine erebilen müminler için namaz büyük bir mutluluk kaynağıdır. Çünkü bir Müslüman için en büyük sevinç Allah'ın huzuruna kabul edilmektir. İşte namaz sayesinde Müslüman bu mutluluğu yakalamaktadır. Bu sebeple hakiki müminler namazı asla bir yük olarak görmezler. Dört gözle beklerler. Hazreti Peygamber'in kalbi mescitlere bağlı olarak nitelendirdiği ve ahiret hayatında kurtuluşa ereceğini müjdelediği 7 sınıf insanlardan biri, kalbi mescitlere bağlı olan insanlardır. Mümin namaz sayesinde Yüce Allah'ın manevi huzuruna yükselir ve ona yaklaşmış olur. Günün belli saatlerine yayılmış olan namaz, insan hayatının her yönünü kuşatmakta, kişide iç disiplin meydana getirmekte ve kendi kendini kontrol imkanı vermektedir. Bu sayede insan kötülüklerden uzaklaşabilmektedir. İşte namazın insana kazandıracağı en önemli şey, onu kötülüklerden koruyan bir kalkan işlevi görmesidir. Namaz bir samimiyet eğitimidir. Namaz kılan insan samimi ve içtenliği öğrenir. Müslümanın samimiyeti artık hayatının her alanına sirayet eder ve böylece Müslüman bütün hareket ve tavırlarda samimi davranmaya başlar. Namaz, manevi hayattan başka maddi hayata da canlılık verir. İnsanın temizliğine, sağlığına, düzenli ve imtiyazlı olmasına ve zaman yönetimi alışkanlığı kazanmasına yardımcı olur. Düzenli aralıklarla kılınan namaz, zihinleri Allah'ın mutlak güç ve kudreti konusunda daima canlı tutar, onun kendisine verdiği halifelik görevini unutmaz. Kendisine tevdi edilen emanetin bilincinde olur. Kıyamet gününde kulun hesaba çekileceği ilk amel onun namazıdır. Eğer namazı düzgün olursa işi iyi gider ve kazançlı çıkar. Namazı düzgün olmazsa kaybeder ve zararlı çıkar. Şayet farzlarından bir şey noksan çıkarsa aziz ve celil olan Rabbi, kulumun nafile namazları var mı bakınız der. Farzların eksiği nafilelerle tamamlanır. Sonra diğer amelleri de bu şekilde hesaba çekilir. Namazın kişiye kazandıracağı diğer bir fayda, insanın diğer insanlarla ilişki kurmasına ve başkalarının dertleri dertlenmesine vesile olmasıdır. Böylece namaz kişiyi içine kapanarak toplumdan koparmaktan ve bir takım psikolojik sorunlar yaşamaktan kurtarmış olmakta ve insanın sosyalleşmesinde katkıda bulunur. Namaz, ırk, dil, renk, ülke, fakir ve zengin ayrımı yapmaksızın müminleri bir safta toplamakta ve toplum şuurunu güçlendirmektedir. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar kıldıkları namazın bilincinde değillerdir. Almazlar. Onlar namazlarıyla gösteriş yaparlar.